Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün şey alıyor, neydi? Bu oyun nedir işte, o Mob Arena oynuyoruz. Burada da arenamız var. Bunu bilen yorumlara yazsın bunun nasıl oynandığını. Bu mesela 3 diyor, 3. diyor silahta. Şey çıkıyor, altın çıkıyor, bir şey diyor, bir şey çıkıyor. Evet, başladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yanımızda Undertale Sans var. Tem Kolej'de de oynayacak bu. Abim var. Abim söyleyecek ikinci, birinci falan diye. Evet. 2 dede. 1 dede. Evet, gördüğünüz gibi şeylerden gidiyoruz. Siz gördünüz, söylemeyeyim şimdi, abim duyar. 1 diyor tekrar. Oo, güzel gidiyor. Güzel gidiyorsun Kerem. 3 diyor. Aa, yandık burada. Evet, söylesin. Söyle bakalım.
Falan da koydunuz değil mi?
Ne?
Bir tane zararsız canlı koydunuz.
Hı hı.
Bir tane zararsız canlı koyacaksın.
Evet, koyduk. Hadi. 2 diyor.
Neydeyiz şu an?
2 diyor. 2 diyor arkadaşlar. Abo. Neydeyiz? Ayakkabı. Hı hı. Şimdi acaba totem mi, gürs mü, yoksa 3 tane altın elma mı alacak?
Özel eşya mı şimdi?
Hı. Mob. Mobdasın. Mob. Özel eşyayı seçtin az önce. Mob. 3 diyor. Abo. Çok kötü. Kaç tane? Kaçıncı? 2 diyor. 2 diyor. Oo, gel bakalım, bak ne çıktı. Gel gel. Gel.
Vardı mı?
Ne çıktı? Ananı 3 tane. Ne? Cadı.
Aa!
Kılıcına bak.
Tamam, yenerim ben.
Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar veriyor ona eşyaları. Gördüğünüz gibi takipçim. Andır. Bu videoyu da izleyecektir.
Yardımcı eşya. Ha.
Totem verdi. Tamam gel. Şimdi 3 tane şeyle savaşacak arkadaşlar. Kendi şeyini hayatta kalma yap.
Bekle, ben varsayılan yapıyorum, siz hayatta kalma yapın.
Evet savaşıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Zorluklarla yenilmez inşallah. Evet canı çok az galiba şu an arkadaşlar. Öldürüyor. Arkadaşlar totemi gitti. Öldü ve kazandı. Yes. Kazandı. Yaşasın. W W W S yaşasın. Yes. Evet arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ve kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Dondurma adam.